E, Yeniçağa Ankara Çevre Yolu e, kapsamında
Yatırım ve sektörel gelişmeleri değerlendirmek, sorunları ve çözüm önerilerini ele almak, kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu sağlamak amacıyla gerçekleştirilen İl Koordinasyon Kurulu'nun iki bin yirmi iki yılının dördüncü dönem toplantısı Bolu Valisi Erkan Kılıç Başkanlığı'nda İl Özel İdare Toplantı Salonu'nda yapıldı.
Koordinasyon Kurulu toplantısına.
Gerçekleşen toplantıya Bolu Valisi Erkan Kılıç, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Emniyet Müdür Yardımcısı Serdar Çınar, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Haluk Saygılı, kaymakamlar, ilçe ve belde belediye başkanları, yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleri katıldı.
Haberleşme sektöründe otuz dokuz adet,
Toplantının açılış konuşmasını yapan Bolu Valisi Erkan Kılıç, İl Koordinasyon Kurulu toplantısının ilimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olması temennisinde bulundu.
e, projelerimiz.
bir Ocak otuz Eylül iki bin yirmi iki döneminde il genelinde toplamda üç yüz dokuz proje yürütüldü ve projelerin bedelleri toplamının yedi milyar üç yüz otuz iki milyon T L olduğu bildirildi. Belediyelerin yatırımlarında proje bedelleri toplamı ise üç yüz seksen bir milyon T L olarak açıklandı.
bitmiş olan elli dört adet proje.
Toplantıda bölge müdürleri ve il müdürleri kendi kurumları ile ilgili Bolu'da biten ve yapımı devam eden yatırım ve projeler hakkında sunumlar yaptılar ve kurumları ile ilgili koordinasyon kurulu üyelerinin sorularını cevaplandırdılar.
Bundan bir sonraki ihalemiz yine Anadolu Otoyolu'nun Yeniçağ'dan.